T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Muhsin Ahmet Karabay'ın Kendini Kullandıranlar Özışık Kardeşleri Unutmasın başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Hani şu Özışık kardeşler vardı ya, Hadi Özışık'la kardeşi Süleyman Özışık'tan söz ediyorum. Adı gazeteci diye anılan başka kardeşleri de var da konu onlar değil. Süleyman Özışık epey zamandır ortada görünmüyormuş. Merak edenlere cevabı ağabey Hadi Özışık veriyor. Özışık kardeşler kendi hallerinde kurdukları internet sitesi görünümlü yapı arkasında işlerini yürütüyorlardı. Hangi dönemde neyin prim yapacağını iyi bilen ve her daim kazananlardan olmalarıyla bilinirlerdi. Bundan dolayı da medya camiasında itibar kazanabilmek amacıyla yapmadıkları şirinlikler kalmazdı. Şirinliğin sökmediği yerlerde ise farklı tutum takınmakta hiç tereddütleri olmazdı. Ellerinde medya vardı. Bunu silah olarak kullanmayacaklardı da ne yapacaklardı? Zaten güzel ülkemde bütün medya sahipleri bunu yapmıyor muydu? Medyanın gücünden gücün medyasına geçiş bu yaklaşımla olmadı mı? Burada Özışık kardeşlere haksızlık etmeyelim. Medyanın gücünden gücün medyasına geçiş Özışık kardeşlerle olmadı. Bu benim ülkemde medyanın tarihi kadar eski bir yaklaşım. Ama bu yaklaşımı üslubunca yapmadan hoyratça kullanmaya geçeli de çok fazla olmadı. Süleyman ve Mehmet Özışık kardeşler ağabey Hadi'nin etrafında çöreklenip adlarından gazeteci diye söz ettirir oldular. Belediyelerden şantajla para almayı, iş dünyasından aleyhte haber yapıp sonra menfaatlenmeyi iyi yaptılar. Sonrasında epey varlığa kavuştular. AK Parti dönemiyle birlikte de her biri birer fedai olup Erdoğan'a kol kanat girip işlerini yürüttüler. Recep Tayyip Erdoğan ve etrafındakilerin en iyi yaptıkları iş insanları kullanmasını bilmek. Bu kullanılmak sözü sadece yanında olanlar için geçerli değil. Muhalif olanların kullanılması onun oyun sistemine göre hiç de zor değil. Bu öyle bir sistem ki kimi zaman en çok aleyhinde çalışır görünenler bile kullanıldıklarını fark etmeyebilirler. Floransalı yazar Niccolo Machiavelli'nin yazdığı ve Türkçe'ye Prens veya Hükümdar olarak çevrilen Il Principe kitabının en iyi okuyucuları dünyada muhtemelen muhafazakar siyasetçiler olmalı. Söz konusu kitap Machiavelli'yi hayattayken bir şey kazandırmasa da sonrasında onu yüzyıllar boyu sürecek bir şöhret sahibi yaptı. Machiavelli'ye hayattayken bir şey kazandırmadı sözüme takılanlara şunu ilave edeyim. Machiavelli kitabını İtalya'nın ayakta kalmaya çalıştığı sıralarda kaleme aldı. Aslında bu kitap Machiavelli'nin sürgündeyken Prens Lorenzo de Medici'ye yazdığı bir tür af mektubuydu.
Ne var ki kendisi hayattayken basılamadı. Ancak ölümünden beş sene sonra okuyucuyla buluştu. Sonrasında ise İtalyan Rönesans hareketinin temeli işlevini üstlendi. Bir hükümdarın saltanatını nasıl ayakta tutabileceğini ve hakimiyetini nasıl daha güçlendireceğini anlattığı bu kitaptan Medici Hanedanı'nın prensi Lorenzo'nun ne kadar yararlandığına ilişkin bende bilgi yok. Şu bir gerçek ki bu kitabın en iyi uygulayıcısı Türkiye'deki muhafazakar iktidarlar, özellikle de Refah Partisi İstanbul İl Başkanlığı döneminden bu yana Erdoğan oldu. Yazar, devlet adamı, askeri stratejist, şair ve oyun yazarı olan Machiavelli'nin en önemli öğretilerinden biri olan amaç için her yol mübahtır sözünün hakkını veren sadece Erdoğan değil, çevresindekiler de oldu. Yine konuyu çok dağıttığımı söylemeyin lütfen. Hemen konumuza dönüyorum. Bugün Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturan Recep Tayyip Erdoğan kullanacağı isimleri kendi belirlemiyor. Memleketimin güzel insanları beni kullanmanı istiyorum diye çeşitli yöntemlerle mesajlar veriyorlar. Erdoğan bu mesajı bir şekilde veren insanlar arasında bir seçim yapıyor. Sonra da onların kendilerini en pespaye şekilde kullandırmalarına ortam hazırlıyor. Gerisi kendiliğinden geliyor. Bilirsiniz, pek çok kullanım maddesinin üzerinde son kullanım tarihi vardır. Son kullanım tarihleri geçen bazı malzemeleri kullanmak kimi zaman çok tehlikeli olabiliyor. Bundan dolayı kullanım süresi bitenlerin atılması gereken yerlere gönderilmesi son derece önemli. Tayyip Bey bu kullanım sürelerine son derece dikkat ediyor. Yalnız Erdoğan'ın kullanacağı insanların üzerinde son kullanım tarihi yazmıyor. İnsanların son kullanım tarihlerini birliktelik sırasında karşılaşacak olaylar belirliyor. Erdoğan Aziz Nesin'i hiç sevmez. Ne var ki Machiavelli'nin ortaya koyduğu prensiplere uyduğu gibi Aziz Nesin'in aç bırak itaat etsin, cahil bırak biat etsin sözünü de siyasetinin temeli yapmış durumda. Özışık kardeşlerin kullanım süreleri İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla suç örgütü lideri SedatPeker arasında yaptıkları arabuluculuk hizmetiyle sona erdi. Özışık kardeşler bir iki çırpındılar, şimdi yeni bir aşamaya geçtiler. İki numaralı Süleyman Özışık gazeteciliği bırakmış. Açıklamayı bir numaralı Özışık olan Hadi yaptı. Bununla ilgili bir video yapıp duyurdu. Ağabey Hadi kardeşine kimsenin arayıp da kimse kardeş sen bize lazımsın demedi diye hayıflanıyor. Süleyman'ın uzun zamandır ortalarda görülmediğinin kendisine sorulduğunu söyleyen Hadi Özışık şu ifadelerle duruma açıklık getirdi. Hep bana soruyorsunuz Süleyman Özışık nerede? Ben size söyleyeyim nerede olduğunu. Süleyman Özışık mesleğini bıraktı kardeşim. Biliyor musunuz en zor zamanlarda savunduğu ve uğrunda herkesin hedefi haline gelen Süleyman Özışık, SedatPeker gündeme getirdi diye herkes arkasını ona döndü ve bir tek kişi kardeş sen bize lazımsın demedi.
Hadi Özışık çevresinin vefasız olduğunu, kadir şinaslıktan haberleri olmadığını dile getirmeye çalıştıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın farklılığını anlatmaya çalışıyor. Kendisinin Erdoğan'a güvenmeye devam ettiğini dile getiriyor. Nedense aklıma eşeğini kaybettikten sonra neşe içinde hayvanını arayan adamın hikayesi geldi. Zamanın ve köyün birinde adamın biri eşeğini kaybetmiş. Neşe içinde dağ bayır eşeğini aradığını görenler adamın çok keyifli haline şaşırıp merakla sormuşlar. Sen kaybettiğin eşeğini arıyorsun ama bakıyoruz keyfin yerinde. Neşenden eksilen bir şey yok. Adam soruyu soranlara dönüp şu cevabı verir. Bir umudum daha var. Eğer şu tepenin öte tarafında da bulamazsam siz beni o zaman görün. Hadi Özışık'ın umudunu tepenin öbür tarafına sakladığı anlaşılıyor. Özışık kullanım süresi dolduğunun farkında değil. Artık birileri tarafından ait oldukları yere gönderilmek üzere kenarda bekletiliyorlar.